E T V Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana haber bülteniyle karşınızdayız. Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanı adayını belirlemek için yaptıkları ön seçime beş bin dokuz yüz altmış dayanışma sandığıyla birlikte on beş milyona yakın kişinin katıldığını açıklamıştı. Bu açıklamanın ardından AK Parti Kayseri Milletvekili Şaban Çopuroğlu C H P'ye bir soru sordu. Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanı adayını belirlemek için yaptıkları ön seçime beş bin dokuz yüz altmış dayanışma sandığı ile birlikte on beş milyona yakın kişinin katıldığını açıklamıştı. Bu açıklamanın ardından AK Parti Kayseri Milletvekili Şaban Çopuroğlu C H P'ye sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla bir soru sordu. Çopuroğlu paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Bir sorun var, sandık sayısı beş bin dokuz yüz altmış. Bir sandıkta olsa olsa üç yüz elli kişi oy kullanır. beş bin dokuz yüz altmış sandıkta çarpı üç yüz elli kişi eşittir soru işareti ifadelerini kullandı. C H P Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasına delilsiz, hukuksuz ve siyasi saiklerle alınan kararlar halkın vicdanında mahkum olmuştur sözleriyle tepki gösterdi. C H P Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasına ilişkin Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada şunları söyledi.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu hiçbir somut delil olmaksızın duydum, öyle söylediler gibi dedikodu mahiyetinde gizli tanık ifadelerine dayanarak tutuklandı. Dosyada ne bir belge var, ne bir delil, ne de hukukla bağdaşır bir gerekçe. Yargı dosyasına değil, iktidar koridorlarında yazılmış siyasi senaryolara dayanan bir kararla karşı karşıyayız. Bu tutuklama sadece Sayın İmamoğlu'na değil, halkın iradesine, hukuka, sandığa ve Cumhuriyet'in kurucu değerlerine yönelmiş açık bir darbedir. Bu karar, yargının nasıl siyasallaştığının, adaletin nasıl araçsallaştırıldığının en net örneğidir. Delilsiz, hukuksuz ve siyasi saiklerle yapılan her işlem halkın vicdanında mahkum olmuştur. Ve er ya da geç bu ülkede yine hukuk, yine adalet, yine milletin iradesi kazanacaktır.
C H P Kayseri Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Mustafa Çalıksoy, E T V Kayseri ekranlarında Genel Müdür Yüksel Yıkılmaz'ın sunduğu Gündem Özel programında ülke gündemini değerlendirdi. C H P Kayseri Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Mustafa Çalıksoy, E T V Kayseri ekranlarında Genel Müdür Yüksel Yıkılmaz'ın sunduğu Gündem Özel programında ülke gündemini değerlendirdi. C H P'li belediyelerin örnek belediyecilik anlayışıyla çalışmalar yaptığını belirten Çalıksoy şöyle konuştu.
Örneğin bir İstanbul Belediyesi'nde yeni doğan bir çocuğa süt desteği veriyor, mama desteği veriyor, bez desteği veriyor. Bunu sütten kesilene kadar yapıyor. Bu e, çalışmalar, bu projeler, daha değişik projeler de var. Örneğin bir e, kent lokantaları A K P'li belediyelere yanlış örnek oldu. Ve bunun neticesinde ne oldu? Bir sonraki yerel seçimlerde daha fazla belediye alarak biz birinci parti durumuna geçtik. Hal böyle olunca burada bu A K P'li belediyeler böyle bir yönetim anlayışı içinde sosyal belediyecilik anlayışı hakim olmayınca Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri sürekli denetim altında tuttular. Sürekli denetim altında tuttular. Nefes aldırmadılar ama ne yaptı bu belediyeler? Çalıştılar.
Kayseri'deki belediyeler de incelensin diyen Çalıksoy sözlerini şöyle sürdürdü.
Ben buradan sesleniyorum. Gelin Kayseri'deki belediyelerden de doğrudan teminlerini inceleyelim. Gelin Kayseri belediyelerinden çıksın. Ben buradan diyorum bütün belediyeler, Kayseri merkezdeki bütün belediyelerimiz doğrudan temin oranını aşmış durumda. Doğrudan temin bütçenin yüzde onu kadar doğrudan teminle alım yapabilirsin diyor. Fakat geldiğimiz noktada Kayseri'deki merkez belediyelerinin hepsinde de doğrudan temin oranı aşılmış. Gelin İstanbul Belediyesi'nde araştırdığınız, irdelediğiniz doğrudan teminleri Kayseri Belediyesi'nde de irdeleyelim. Belediyelerinde de. Burada da araştıralım. Nasıl yapılmış, nasıl alınmış, kimlerden al- Bunlar yani oradaki yaptığınız bu uygulamayı burada da yapalım. Kayseri'deki kayyumları irdeleyelim.
İ B B Başkanı ve C H P Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'na siyasi operasyon yapıldığını dile getiren C H P Kayseri Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Mustafa Çalıksoy şunları söyledi.
Ben şunu buradan iddia ediyorum. Kayseri'miz, şehrimiz, bu güzelim şehrimiz bu iktidar değişikliğinde Tarafsız bir yönetim anlayışının hakim olduğu, yani biz diyoruz ki bu ülkede bir tarafsızlık olsun. Partizanca bir yönetim anlayışını asla kabul etmiyoruz. Bu Cumhuriyet Halk Partisi de yönetse kabul etmiyoruz, AK Parti de yönetse kabul etmiyoruz. Partizanca değil, bu ülkeyi liyakatlı insanların yönettiği bir ülke haline getirmek istiyoruz. Ki bu partizanca yönetimden kurtulup tarafsız bir yönetim anlayışına sahip olduğu gün bu ülke, ülkemizde Kayseri'miz, bu güzelim şehrimiz bu ülkenin gündeminden düşmeyecek.
Yani Cumhurbaşkanı adayınıza yönelik yapılan bir siyasi operasyon olarak görüyorsunuz.
Belediyeler olarak düşmeyecek. Tabii siyasi operasyondur bu. Halkımız bu siyasi operasyonun karşısında da net bir şekilde, ilkeli bir şekilde duruyor. Bunu pazar günü e, sandıklarda, e, parti teşkilatlarında fevkalade e, kamuoyuna yansımıştır. Bunu hep beraber gördük.
Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na destek amacıyla Kayseri'nin Talas ilçesinde bir araya geldi. C H P Talas İlçe Başkanlığı önünde toplanan partililer ve teşkilat mensupları eylem yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na destek amacıyla Kayseri'nin Talas ilçesinde bir araya geldi. C H P Talas İlçe Başkanlığı önünde toplanan partililer ve teşkilat mensupları eylem yaptı. C H P İl Başkan Yardımcısı Avukat Niyazi Ünalmış, eylem için toplanan vatandaşları yürüyüş izinleri olmadığı ve yüzlerini maskeyle kapatmamaları konusunda uyardı.
Kılınıza zarar gelsin istemiyoruz. Hiç kimseyi maskeli görmek istemiyoruz. Niye biliyor musunuz? Ya burada en ufak bir şüphe olduğunda ilk hedefe konulacak insanlar maskeli insanlar. İznimiz olmadığı için en ufak bir şekilde yürüyüşe yeltenenleri gözaltına alacaklar. Siz abici burada bağıracağız, çağıracağız, sabaha kadar oturacağız, oturacağız. Her şeyi söyleyeceğiz, tepkimizi dile getireceğiz.
C H P'lilerin eylemine Zafer Partililerden de destek geldi. Vatandaşlar bozkurt işareti yaparak andımızı okudu.
Kayseri Adliyesi'nde toplanan Kayseri Barosu mensubu avukatlar baro yönetimini protesto etti.
Kayseri Adliyesi'nde toplanan Kayseri Barosu mensubu avukatlar baro yönetimini protesto etti. Türkiye genelinde elli dokuz baro tarafından imzalanan ortak bildiriye Kayseri Barosu'nun destek vermemesi avukatlar arasında tepkilere neden oldu. Söz konusu bildiri İstanbul Barosu'nun görevden alınması ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasına yönelik gelişmelere karşı hazırlanmıştı. Geçtiğimiz hafta içerisinde kamuoyuna sunulan bildiriyi Türkiye'nin birçok ilindeki barolar imzalarken Kayseri Barosu bu sürece dahil olmadı. Kayseri Barosu avukatları Kayseri Barosu'nun bu sürece dahil olmamasını alkışlarla protesto etti.
Kayseri Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Yalçın tek bir kuruş kredi çekmeden ve arsa satmadan hizmet gayreti içerisinde olduklarını söyledi. Başkan Yalçın devam eden projeler hakkında da üyeleri bilgilendirdi.
Kayseri Organize Sanayi Bölgesi son yıllardaki en önemli atılımlarını gerçekleştiriyor. Başkan Mehmet Yalçın ve yönetimi sanayiciler için son derece önemli olan birçok projede gelinen noktayı anlattı. Organize Sanayi Bölgesi tarafından tertip edilen iftar programında konuşan Kayseri O S B Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Yalçın, sağlık, ibadet, iş merkezi, ulaşım, altyapı, eğitim, nizamiye gibi birbirinden önemli projelerde son durumu izah ederken bu hizmetleri kredi çekmeden ve arsa satmadan gerçekleştiriyor olduklarını da dile getirdi.
Kayseri sanayisinin merkez üssü olan Kayseri Organize Sanayi Bölgemizin yönetimi olarak yaklaşık üç yıldır önemli projelere odaklanmış bulunmaktayız. Her konuşmamda dile getirdiğim gibi bir kuruş dahi kredi çekmeden, bir milimetre dahi arsa satmadan siz kıymetli sanayicilerimize elimizden gelen en güzel hizmeti yapmaya gayret ediyoruz. Yaptığımız hizmetlerle sanayicilerimizin konforunu artırmak için bütün gayretimizi gösteriyoruz. Hizmet kalitesini sürekli yükseltmeyi hedefliyoruz. Sanayicilerimizi memnun etmek için elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz.
Kayseri Ticaret Odası Mart ayı olağan meclis toplantısıyla müşterek meslek komiteleri toplantısı gerçekleştirildi.
Kayseri Ticaret Odası Mart ayı Meclis ve Müşterek Meslek Komiteleri toplantısı gerçekleştirildi. Kayseri Ticaret Odası Rıfat Hisarcıklıoğlu Konferans Salonu'nda Meclis Başkanı Cengiz Hakan Arslan'ın başkanlığında gerçekleştirilen Mart ayı Meclis ve Müşterek Meslek Komiteleri toplantısına KETO Başkanı Ömer Gülsoy, KETO Yönetim, Yüksek İstişare, Disiplin ve Kadın Girişimciler Kurulu üyeleri, Meclis ve Komite üyeleri, Meclis Başkanlık Divan üyeleri ile basın mensupları katıldı. Türkiye ve dünya ekonomisindeki gelişmeleri değerlendiren KETO Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Gülsoy, bizim için en önemli şey fiyat istikrarı. Fiyat istikrarı için her türlü fedakarlıklara katkı vermeliyiz diye konuştu.
Gidişat çok hızlı ve sarsıcı. Dünya ekonomisinde değişen dengeler, küresel ticaret savaşlarının etkisiyle yeni bir dönüşüm sürecine girdi. A B D ve Çin arasındaki ticaret politikaları, enerji maliyetlerindeki artış ve iklim değişikliği gibi küresel krizler ülke ekonomimizde yine doğrudan etkiliyor. Böylesine sıkı bir para politikasının uygulandığı bir dönemde yaşadığımız dez-, dezenflasyon sürecine kıyasla elde edilen büyümeyi de başarı olarak değerlendiriyoruz. Fiyat istikrarını sağlamak, üretim odaklı bir ekonomi politikasını benimsemek öncelikle hedefimiz olmalı. Bu büyümenin kalıcı ve sürdürülebilir hale gelmesi için ekonominin temel dinamiklerinde güçlendirecek adımlara ihtiyaç var. Enflasyonla mücadelede daha etkin ve uzun vadeli politikalar geliştirmeli, yatırıma ihtiyaç duyan iş insanları için finansmana erişim kolaylaştırılmalı, döviz kurundaki gidişat öngörülebilir olmalı. En azından enflasyona eş seviyelere çekilmeli ve yatırım ortamının daha cazip hale getirilmesine yönelik de yeni yapısal reformlar yapılmalıdır diyoruz. Enflasyon, finansman erişim gibi zorlukları, artayan maliyetler gibi iç ekonomik faktörlerle mücadele ederken diğer yandan da küresel ticaret dengeleri, jeopolitik gelişmeler ve yapay zekanın öncülük ettiği dijital dönüşümle de şekillenen rekabet ortamına da uyum sağlamak zorundayız. Uzun vadeli üretim kapasitesini artıracak adımların atılması da bu yüzden çok önemli diyoruz. Para politikası bu süreçte kritik bir rol oynamakta. Kamu tasarruflarını da kapsayan destekleyici tüm tedbirler etkin bir şekilde devreye alınmalı ve uygulanmalı.
Ramazan bayramı heyecanı başladı. Bayram öncesi hazırlıklarını tamamlamak isteyen vatandaşlar çarşı ve pazarlarda yoğunluk oluşturdu. Şeker ve çikolatalarını almak isteyen vatandaşlar şekercilerin yolunu tuttu.
Bayrama üç gün kalmasıyla birlikte bayram için şeker ve çikolatalarını almak isteyen vatandaşlar şekercilerde yoğunluk oluşturdu. Şekerci Halil Tekir, fiyatların her bütçeye hitap ettiğini belirterek kaliteli ürünlerin tercih edilmesi gerektiğini vurguladı.
Herkese hitap ediyor. Yani yüz, yüz liradan başlayıp kilo fiyatları iki bin beş yüz üç bin liraya kadar var. Tabii burada içerik, kalite, işte kullanılan kakao oranı da e, durumdan duruma göre değişiyor. Ha, e, burada insanlarımızın dikkat etmesi gereken durumlar da oluyor tabii. Çünkü bayram e, senede iki sefer yaşanan bir durum ve bizim sektörümüzde bazı e, art niyetli üreticiler veya satıcıların e, bu durumu e, kendi lehine çevirmek adına eski tarihli ya da eski ürünleri e, fiyat açısından uygun tutup e, paraya çevirmeye çalışıyorlar. Müşterilerimiz veya halkımız bu noktada e, ürün içeriğine, son kullanma tarihine ya da e, ne bileyim en azından görsel olarak e, hissederse ürünleri tazesi, tarihlisi, en doğrusunu tercih edecektir diye düşünüyorum.
Esnaf Tekir, merdiven altı şekerlerin insan sağlığını tehdit ettiğini belirterek şunları da dile getirdi.
Bu bizim kanayan yaramız. Yani adam, firma on ay, on bir ay hiçbir iş yapmıyor. Bayram e, sezonunda üretime geçiyor. Ya içinden çalınıyor, kakao oranı düşük. Şimdi ben kısa bir matematik yapmak istiyorum ya. Şu an iyi bir kakao beş yüz lira, beş yüz elli lira kilo fiyatı. İnsanlar yüz elli liraya, iki yüz liraya çikolata satıyor. Ha biz de satıyoruz ama biz bunu satarken de diyoruz ki kardeşim bunun kakao oranı düşük. Zaten hani e, şey gibi bu biraz ya etin kilosu altı yüz lira, yedi yüz lira, dana sucuk üç yüz lira yazıyor. Yani bu çok basit çözebileceğiniz bir matematik aslında. Ama ürününü açıklayan, ürünün arkasında duran belli başlı firmalardan, özellikle bu sektöre e, kendini adamış firmalardan alışveriş yapmaları en doğrusu olacaktır. Şimdi bayram zamanı herkes şeker çikolata satmaya çalışıyor. Ama biz senenin her günü bu işi yapıyoruz. O yüzden de bilindik güvenilir firmalardan, ürünlerin arkasında duracak firmalardan alışveriş yapmalarını tercih ederiz.
Kayseri Fevzi Çakmak Lisesi Mezunları Derneği iftar sofrasında buluştu. Başkan Ahmet Yağcıoğlu tüm lise mezunlarını dernek çatısı altında görmek istediklerini söyledi.
Kayseri Fevzi Çakmak Lisesi Mezunları Derneği, iftarda bir araya geldi. Talas'ta özel bir restoranda gerçekleşen buluşmada onlarca dernek üyesi iftar yaptı. Yemekte Başkan Ahmet Yağcıoğlu, Dernek Yönetim Kurulu üyeleri Eyüp Bozkurt, Halit Kurt, Metin Kılıçarslan, Özlem Patpat, Nurcihan Cihan, Fatih Bahçecioğlu ve davetliler vardı.
Geçtiğimiz yıl Temmuz ayında kurulan dernek ile ilgili bilgiler veren Başkan Ahmet Yağcıoğlu, tüm mezunları bir çatı altında toplayıp sosyal sorumluluk projeleri gerçekleştirmek istediklerini söyledi.
Kayseri Fevzi Çakmak Lisesi Mezunları Derneği olarak bir iftar programı gerçekleştirdik. Birlikteliğimizi tüm topluma e, göstermek istedik.
Dernek Yönetim Kurulu üyesi Halit Kurt da, E T V Kayseri mikrofonlarına yaptığı açıklamada okulunu seven, kendisini okula ait hisseden mezunları derneğe üye olmaya davet etti.
Derneğimiz Fevzi Çakmak Lisesi'nden mezun olmuş kişilerin bir araya gelmiş olduğu bir dernek. Henüz yeni kurulduk. Kendisini Fevzi Çakmak Lisesi'ne ait hisseden, oradan mezun oldum, okuluma sahip çıkmak istiyorum diyen herkesi bekliyoruz.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Ramazan ayı boyunca hemşerileriyle iftar, sahur ve teravih buluşmalarında bir araya gelerek dayanışma ve kardeşlik mesajları veriyor. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç hem merkezde hem de ilçelerde her gün iftar sofralarında, teravih namazlarında ve sahurda Kayserilerle bir araya gelerek şehrin birlik ve beraberliğini pekiştiriyor. Bu kapsamda Başkan Büyükkılıç, Kayseri O S B geleneksel iftar davetine şehrin sanayicileriyle birlikte katılarak Ramazan ayının bereketini paylaştı. Başkan Büyükkılıç iftarın ardından Recep Mamur Camii'nde teravih namazını kıldı ve cami çıkışında Kayserilerle sohbet etti, gönül dolusu muhabbetlerine ortak oldu. Ramazan ayını fırsat bilerek her fırsatta vatandaşlarıyla bir araya gelen Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç bu kez Kayseri Üniversitesi'nde de gençlerle sahur sofrasında buluştu. Kayseri Valisi Gökmen Çiçek'le birlikte gençlerle buluşan Büyükkılıç, Ramazan ayının bereketini ve paylaşmanın huzurunu hep birlikte yaşadı. Melikgazi Belediyesi çiftçilerin tarım arazilerinde su sıkıntısı yaşamaması ve tarımsal faaliyetlerini verimli şekilde sürdürebilmesi için kırsal mahallelerde sulama kanallarının temizlik çalışmasını yaptı. Melikgazi Belediyesi olarak tarımsal kalkınmaya yönelik verilen desteklerle üretimin kesintisiz devam etmesi için yerel üreticilerin her zaman yanında olduklarını söyleyen Başkan Mustafa Palancıoğlu, Kırsal Hizmetler Müdürlüğü bünyesinde çalışan ekiplerimiz kırsalda çiftçilerimize ve tarıma destek olmak için çeşitli çalışmalar yapıyor. Bu doğrultuda biz de yaz ayı gelmeden ve sulama başlamadan önce kırsal mahallelerimizde tarım arazilerini besleyen sulama kanallarında temizlik çalışması yapıyoruz.
Kırsal mahallelerde tarımsal üretimin sürdürülebilirliği açısından sulama kanallarının doğru ve düzgün çalışması kritik öneme sahip. Kırsal mahallelerde sulama kanallarının düzenli temizliği hem tarımsal üretim hem de su kaynaklarının verimli kullanımı açısından çok önemlidir. Kanallar temiz olmazsa hem evlere hem tarlalara su basıyor, zarar veriyor. Çiftçilerimiz için sulama özellikle kurak dönemlerde bitkilerin sağlıklı büyümesini sağlayan en önemli faktörlerden bir tanesi. Bu nedenle sulama kanallarının temizliği suyun verimli bir şekilde kullanılabilmesi için gereklidir. Kanallarda su akışına engel olan taş, toprak birikintisi, ot ve ağaç dalları temizlenirken makinaların giremediği yerlerde insan gücüyle temizlendi. Emeği geçen mesai arkadaşlarıma teşekkür ederim dedi. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın'ın önemli projeleri, projeleri arasında yer alan ve ilçenin sosyo-kültürel hayatına renk katmasının yanı sıra endemik bitki ve ağaç türleriyle de karbon yutak alanına dönüşecek olan Talas Millet Bahçesi'nde çalışmalar havaların ısınmasıyla birlikte hızla devam ediyor. Talas'a değer katacak yatırımlardan birisi olan Talas Millet Bahçesi'nde çalışmalar hız kesmiyor. yüz bin metrekarelik alanda yürütülen çalışmaları yakından takip eden Başkan Yalçın sık sık alanı ziyaret ediyor. Kış mevsiminde de duraksamayan hummalı çalışmaları yerinde inceleyen Başkan Yalçın, birim müdürleri ve firma yetkilileriyle görüşerek çalışmalar hakkında bilgiler alıyor. Anaokulu, ilkokul, ortaokul ve lise binasının yer aldığı eğitim kampüsünün yanı sıra yeşil alan ve peyzaj uygulamalarıyla da dikkat çeken Talas Millet Bahçesi'nde aydınlatma çalışmaları tamamlanarak gece de farklı bir güzellik oluşuyor. Dikilen endemik bitkilerin ilçenin temiz hava sirkülasyonuna da katkı sağlayacağına dikkat çeken Başkan Yalçın, bahar geldi, heyecanımız arttı. Talas Millet Bahçesi'nde artık son hazırlıkları yapıyoruz. Talas'ımızın sosyo-kültürel hayatına renk katmasının yanı sıra endemik bitki ve ağaç türleriyle karbon yutak alanına dönüşecek olan Talas Millet Bahçemizde son hızla devam eden çalışmaları yerinde inceledik. Şimdiden ilçemize hayırlı olmasını diliyor, müteahhit firmaya ve çalışma arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum değerlendirmesinde bulundu. Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan'ın öncülüğünde düzenlenen özel iftar programında Cumhur İttifakı paydaşları, siyasi partilerin ilçe başkanları, belediye meclis üyeleri, yerel basın mensupları ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri bir araya geldi.
Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan S T K'larla bir araya geldi. Toplantıda konuşan Başkan Özdoğan, iftar davetine katılan herkese teşekkür ederek, bu Ramazan'ın birliğine, beraberliğine yakışır şekilde daha önceden planladığımız ve ancak bugüne nasip olan bu toplantıya teşrif ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Ramazan telaşı içerisinde görüşemediklerimiz oldu, sohbet edemediklerimiz oldu. Bu sofrada buluşmak, gönüllerimizi bir araya getirmek bizim için çok kıymetli dedi.
Bu Ramazan'ın birliğine, beraberliğine e, yakışır şekilde e, daha önceden e, planladığımız ve ancak bugüne nasip olan bu toplantıya da teşrif ettiğiniz için de bize teşekkür ediyorum. Bugün de burada bir araya gelme nedenimiz de yani bu telaşı içerisinde görüşemediklerimiz oldu, görüşüp sohbet etme imkanı edemediklerimiz oldu. Özel hani ya konumuz şudur, konumuz budur şeklinde değil, konumuz Ramazan, birlik, beraberlik, dayanışma, bizim ortak paydamız hacılar. Ve bu süreçte de hacılarımıza daha iyi neler yaparız? Hacılarımızda olandan bitenden bizler vasıtasıyla e, haberdar olmanız da en doğal hakkınız. Tabii ki bizi takip ederseniz, eleştirilere açığız, eyvallah, ama öncelikle bizim sosyal medyalarımızı takip ederseniz hacılarda e, yapılan yatırımları, yapılan işleri çok rahat görebilirsiniz.
Spor haberleriyle devam edelim. Türkiye üçüncü Lig dördüncü grup temsilcimiz Erciyes otuz sekiz Futbol Kulübü deplasmanda oynadığı Edirne Spor maçında mağlup oldu. Mavi Siyahlılar üç iki önde olduğu maçı dört üç kaybetti. Türkiye üçüncü Lig dördüncü grup temsilcimiz Erciyes otuz sekiz Futbol Kulübü hafta içi mesaisinden boynu bükük ayrıldı. Deplasmanda Edirne Spor'la karşılaşan Mavi Siyahlılar ilk yarısı iki iki sona eren maçı dört üç kaybetti. Rakibi karşısında Kadem Yaşar, Muhammed Aybar, İsmail Karakaş, Berkay Sizer, Batuhan Kazancı, İsmail Karakaş, Hüseyin Ekici, Ethem Balcı, Ayhan Gürbüz, İsmet Yazgan, Hüseyin Fıstıkçı on bir ile mücadele veren Erciyes otuz sekiz Futbol Kulübü Yakup Ramazan Zorlu'nun on altıncı ve yirmi dokuzuncu dakikalarda attığı gollere engel olamayarak iki sıfır geriye düştü. Sonrasında Ethem Balcı ve Hüseyin Ekici ile goller bularak devreyi iki iki noktalayan Mavi Siyahlılar ikinci yarıda Caner Kaban'la gol bularak skoru üç ikiye getirdi. Maçın altmış ikinci dakikasında İsmet Yazgan'ın kırmızı kart görmesiyle on kişi kalan Erciyes Spor, Emir Özsoy'un penaltıdan attığı golle üstünlüğünü yitirirken doksanıncı dakikada Yakup Ramazan Zorlu'nun attığı golle dört üç yenik duruma düştü. Müsabaka ev sahibi ekibin dört üç üstünlüğüyle sona erdi. Temsilcimiz puan veya puanlar almak için çıktığı maçtan mağlup ayrıldı.
Kayseri Süper Amatör Küme Playoff beşinci hafta maçında Esen Metal Spor'la Kocasinan Şimşek Spor karşılaştı. Müsabakadan iki bir galip ayrılan taraf Kocasinan Şimşek Spor oldu ve sarı siyahlı takım Küm, e, Kayseri Süper Amatör Küme şampiyonu olmayı garantiledi.
Kayseri Süper Amatör Küme'de sezonun en büyüğü belli oldu. Playoff beşinci hafta maçında rakibi Esen Metalspor'u iki bir mağlup eden Kocasinan Şimşekspor mutlu sona ulaştı. Argıncık iki nolu sahada oynanan ve Ahmet Bakırcı, Mert Karslı, Mustafa Öztürk hakem üçlüsünün yönettiği maçı Ali Özkan, Uğur Taşpınar, Berat Topal, Tunahan Gürbüz, Mertcan Babayiğit, Fatih Atik, Barış Temizyürek, İzzet Karagül, Bulut Akbaş, Batuhan Kaya, Mehmet Tatlı on biri ile çıkan Kocasinan Şimşekspor, doksan dakikayı karlı noktalandırarak bölgesel amatör lige yükselmeyi başardı. Maçın henüz birinci dakikası içerisinde Batuhan Kaya'nın asistinde Barış Temizyürek ile gol bularak şampiyonluğa adım adım ilerleyen Kocasinan Şimşekspor, dakikalar yirmi ikiyi gösterirken Esen Metalspor'un golüne engel olamadı. Hakan Bahran'ın bu dakikadaki ortasını iyi takip eden golcü oyuncusu Süleyman Yasa, ceza alanı içerisinde kafa vuruşu ile topu ağlara göndererek skora denge getirdi. İlk yarısını bir bir noktalayan sarı siyahlı takımda ikinci yarıda gol sahnesini İzzet Karagül araladı. Müsabakanın elli dokuzuncu dakikasında İzzet Karagül ile öne geçen sarı siyahlılar, bu üstünlüğünü son düdüğe kadar taşıdı ve galibiyete erişen taraf oldu. Oyuna sonradan giren Cengiz Eşmen'in kırmızı kart görmesine rağmen maçı iki bir kazanarak puanını on beşe yükselten Kocasinan Şimşekspor, playoff turunun tamamlanmasına bir hafta kala şampiyonluğunu ilan etti.
beş maçın beşinde kazanarak puanını on beşe yükseltiyor ve şampiyonluğunu şimdi kutluyor.
Maç sonrasında teknik heyet ve futbolcular, saha içerisinde şampiyonluğu kutladı.
Sarı siyahlar uzun bir aradan sonra yeniden bölgesel amatör ligde.
E T V Kayseri Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.